Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan. Bugün sizlerle birlikte Westland Survival'ın 5. bölümünü çekiyoruz. Ve arkadaşlar bugünkü hedefimiz 16 level olmak. Yani 1.2 level yükselmek. Hadi bakalım. Bu arada atmadım bunu. Tamam. Gidelim. Bakalım. Bu level'i nasıl geliştireceğiz bakacağız, göreceğiz. Bazı görevleri şeyleri yaparız. Yani odun ağaç kesiyoruz. XP oradan zaten geliyor. Bildiğiniz üzere. Öyle işte bakalım. Hop. Göster. Aa bak etkinlik varmış. Çok iyi. Tamam. Bu çok iyi oldu. Düşman yokmuş. Hadi bakalım. Tüccar. Tüccarın yeri galiba burası. Hiç fikrim yok bu ne olduğunu. Ben de daha yeni gördüm. Hem şuradan XP alalım. Hadi 15. Neredeyse 15. Ha. Bunlar tamam. Bizim evdeki şey. Ah. Hadi. Ve oba. Hadi bakalım. Neymiş? Aa. Aa, VIP'im var. Aha. Arkadaşlar VIP oldum. Ne yapabilirim?
23 saatte VIP'im arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum ki. İlk defa VIP oldum bu öyle tür oyunlarda, bakalım. Gördüğünüz gibi 15 level olmaya çalışacağız. 16 level olmaya çalışacağız. 15 levelim şu an. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada havalar nasıl? Onu da sorayım. Burası aşırı sıcak. Aşırı. Geç şuraya. Daha diğerini detay görmedik. Bakalım. Ne olacak? Bir şey dedi ama ben onu anlamamıştım. Rozeti bir yerine gösterdi lan. Bakacağım bakalım. Hiçbir fikrim yok. Aa, birisine göster demiştim. Şuna bir bakalım. Aa, yok. Karakterimi değiştireyim. Şöyle bir şey yok. Neyse şey mi? Bu VIP ne işe yarıyor? Ben onu anlamadım ki ya.
Bunları kabul edeyim. Sonra görev gününde şeyinde yaparız bölümünde. Şu an görev bölümü değil. Seni de kabul edeyim. Hepsini kabul et. Hadi. Dur. Her neyse. Şimdi ben o daha deminki alana gidiyorum. Hadi koş. Galiba arkadaşlar 15 level olamayacağız. Bu arada büyük ihtimal amacı şey yapacağız. 16 level olamayacağız büyük ihtimal. Bakacağız bakalım. Bir iki dakika arkadaşlar. Şurası gelsin de. Bir şeye bakacağım. Ya, tren şeyi. Ben gitmem oraya. Neyse bir iki dakika arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar bayağı bir işe yarıyor VIP. Bakalım. Şimdi buraya gidelim, ondan sonra eve geç koşalım. Orada bir şey deneyeceğim bakalım. Bu arada otomatik, hani otomatik yanında şu alt köşede, sol alt köşede otomatik yazıyor. Orası 2 hızındaymış. Olmuş. Burada yemek falan, su içeyim falan. Bekle. Yemek ye. Bununla. Şimdi şuradan da. Tamam. Aa, alt 2x level veriyor ya, daha hızlı oluyor. Otomatiğe geçiyor. 50 of. Hedefimize galiba ulaşıyoruz. <laughs> Neredeyse ucu ucuna gitmezse hepsi. Bakalım. Daha çok var ya. Nereye gidiyoruz? Evet, toplanacak bir şey kalmadı. Şimdi de buraya sömürdüğümüze göre gidebiliriz. C. Beyze. Arkadaşlar ben burayı keseyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Arkadaşlar bu arada amacımız şeyde 15 level olmakta ama gördüğünüz gibi olamadık maalesef. Maalesef. Depola, depolayabildiklerimi depola. Depola. Arkadaşlar özür dilerim, kesmek zorunda kaldım. Ah. Depola. Bu da değil diğerinde, tamam. Öp şunu şuraya. Doldur. Şunu şuraya. Tamam. Şimdi şuradan şunları da doldur. Ve burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Ben burada videoyu bitireyim. Sizleri çok seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ha, bu arada arkadaşlar dün video gelmedi, kusura bakmayın. Yani gelmesini çalıştım ama olmadı maalesef. Bugün video atıyorum. O yüzden kusura bakmayın yani. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.